9 yıl önce bir tane gazeteci geliyor. Benimle röportaj yapıyor. Hiç unutmuyorum. Darphanede, Beşiktaş'ta, Dikili Taş'ta. İşte bana cemaati falan soruyor o dönemler. Anlatıyorum cemaatin bağlantılarını, kimin ne yaptığını, Amerika'dan, Pensilvanya'dan yönetildiğini, futbolun içinde olduğunu, Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray gibi takımlara girmek istediğini. Zaten Galatasaray'da bu var. Galatasaray'a girmişlerdi zaten o dönem. O dönemden de önce girmişlerdi Galatasaray. Galatasaray FETÖ örgütünün yuvalandığı bir merkezdi. Bunu niye inkar ediyorlar? Ben bir kere bu Galatasaray'ı anlamış değilim. Beşiktaş'a girmek istedi, Süleyman Seba izin vermedi. Fenerbahçe'ye girmek istedi, Aziz Yıldırım izin vermedi. Şimdi bu süreçte bunlar bu kulüplere giremedi. Ama Galatasaray'da vardı zaten. Yani Hakan Şükür'le gelen bir organizasyonda vardı zaten. O dönemin kulüp başkanı, Galatasaray kulüp başkanı ne yaptı? O dönemin teknik direktörleri başlarında Fatih Terim de vardı. Hepsi görmemezliğe geldi. O dönemin Galatasaraylı idarecileri, yöneticileri ne yaptı? Hepsi görmemezliğe geldi. Arkadaş böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şey olur mu? Ya siz Türk halkıyla dalga mı geçiyorsunuz? Ben anlamadım yani. Türk halkı kadar akıllı bir nesil yok ya, ırk yok. Ya bunu bir kere ayırmamız lazım. Sen şimdi Galatasaray. Kardeşim o dönem senin bir tane oyuncun değil ki. Takımdaki 4-5 tane oyuncun hocaya gidiyor geliyor. Başkalarını götürüyor geliyor. Söyleşilere gidip geliyorlar. E siz bunu başkan ve yönetim olarak bilmiyor musunuz? Teknik direktör de bilmiyor mu? Önlem sıfır. Önlem sıfır. Gelelim şimdi Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe kumpasın Allah'a kuruldu. Bir gün program başladı. Sayın Başkan Aziz Yıldırım işte Fenerbahçe şike olayları konuşuldu. En heyecanlı hararetli an. Çıktım ortaya, dedim ki Ahmet Çakar da var, Selçuk Yula da var, Rasim Ozan Kütahyalı. Zaten Rasim Ozan Kütahyalı'nın ne olduğu belli değil. Böyle abi böyle işte. Rüzgar yerleri vardı biliyorsun, rüzgar gülleri böyle, böyle döner. Rüzgarla döner. Sert eser bu tarafa, buradan sert eser bu tarafa. Bu rüzgar gülleri bizde çok var ülkemizde biliyorsunuz. Bu rüzgar güllerinden bir tanesi de Rasim Ozan Kütahyalı gülü. Tam bir gül. Her yere döner, her yere açar. Bazen buraya, bazen ama dikenine dikkat edeceksin. Dikeni, altta da dikenleri vardır bu güllerin. İşte o dikenler bunlara tekrar batacak. Ne kadar dönerlerse bu rüzgar gülleri dönsün, altta gülün dikenleri var. Mehmet Berge dedi ki sen bu dosyayı kapatmalısın savcım dedim. Vay, ertesi gün Rasim geliyor. Sen nasıl böyle konuşursun? Ne demek nasıl konuşursun ya? Dosyanın içi boş arkadaşım dedim. Boş. Uydurma. Kurma.
Bu dedim bir teşkilat işi. Bakın o zaman söylüyorum bunu. Programda 2011 en hararetli dönem. Tak Mehmet Berk şeyi arıyor. Evladını arıyor. Teşkilat-ı Hayriye'den kim? Rasim Ozan Kütahyalı. Adnan Aybaba'ya söyle. Benim hakkımda her şey konuşabilir ama dosyayı kapat diyemez. Ben de ne dedim biliyor musunuz? Ben doğru olan her şeyi her yerde her zaman söylerim. Sonuç hiçbir şey yapamadım. Ama o gün işte o günleri çok iyi hatırlıyorum. O günleri bir belgesel yapmak lazım. Mesela şimdi darbe belgeselleri var ya 2015 Temmuz, 2016 pardon Temmuz darbe belgeselleri var. Fenerbahçe ile ilgili bir belgesel yapmak lazım. Bakın hakikaten yapmak lazım. Ya böyle ağlayacağım yani. Neden biliyorsun? Büyük bir adaletsizlik var arkadaş bu ülkede. Büyük. Belgesel yapacaksınız. Fenerbahçe ile ilgili belgesel yapacaksınız. Bir film çekimi yapacaksınız. Fenerbahçe halkının, taraftarının yaşadıklarını anlatacaksınız. Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleri doğru söylemişler. Savunmuşlar. Yanlış mı yapmışlar? Bakın bugün haklılıkları yerine geldi. Ama o kadar çok bu ülkede rüzgar gülleri var ya. 130 yıl yatsın Aziz Yıldırım. Açık küme düşsün. Birbirlerini arayıp gülenler, ha ha gördünüz mü diyenler filan. Arkadaş ne olacak bu Fener'in hakkı? Tamam. Yaptıklarınız edepsizlik, terbiyesizlik, ahlaksızlık, insanlara bir camiye karalamak, bitirmek. Şimdi bu camia tertemiz süt, bembeyaz. Hakkını vereceksiniz. Ekonomik, manevi, sosyolojik, psikolojik olur mu arkadaş? İçeri senin insan atıyorsa 6 metrekarede Aziz Yıldırım yatıyor. Şekip Mosturoğlu kendini öldürecek. İntihar edecek, son anda dönüyor. Aileleri televizyonlara bağlanıyor. Aileleri ağlıyor. Çocukları okula gidemiyor. Ha bitti mi bu iş? Bu iş yeni başlıyor. Fenerbahçeler sizden bir ricam var arkadaş. İade itibarı alana kadar, manevi mutluluğa kavuşana kadar, ekonomik sıkıntılarınız o dönem çok yaşadınız, onları geri alana kadar yine mücadeleye devam edin. Beşiktaş'ta size bizim Beşiktaş'ta ufacık bir boncuk yaptılar, nazar boncuğu yanınıza koydular. Ama bir şey unuttular, yukarıda Allah var. Bu kadar net.